Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. La Liga 4. hafta mücadelesinde 15 Eylül günü Getafe Barcelona'yı ağırlayacak. Getafe belki de şu 3 haftalık dönem içinde La Liga'da en sürpriz sonucu aldı. Hani bir Madrid takım olması itibariyle Real Madrid'den puan alması ki hani birçokları bu maçtan önce zaten her sene bu konuşuluyor. Getafe'nin Real Madrid'in hani altyapısı gibi bir şey oldu, B takımı gibi bir şey olduğu söyleniyor ama ona rağmen Real Madrid'den puan alması, üstelik geriye düştüğü maçta puan alması çok önemliydi. Barcelona çok iyi başladı yine lige. 3'te 3'te başladılar. Geçtiğimiz haftada Valencia'yı 1-0'la geçmeyi bildiler ama yine her zamanki oyunlarını oynadılar Valencia karşısında da. Belki golü bulamasalar da, farkı açamasalar da Valencia'da çok güçlü bir ekip sonuçta. Ben bu hafta da Barcelona'nın pek zorlanacağını düşünmüyorum. Oranda 1.15'lik bir oran var. Hani bence Getafe karşısında Barcelona'ya her zaman bulunabilecek bir oran değil. O yüzden bence oynanması gerekiyor. Deplasmanda da olsa bence Barcelona bu hafta da puan kaybetmeyecektir. Maç sonu 2 diyorum.
Baba Torik.